V yüz nedir? Neden çok tercih ediliyor? Biraz bundan söz edelim mi?
Elbette V yüzü hepimiz çok seviyoruz. Yani kadınların özellikle son dört beş yıldır ısrarla istedikleri bir yapı. Neden? Çünkü yüzümüzün keskin hatları olduğunda, çerçevesi belirgin olduğunda, yuvarlaklar yerli yerinde durduğunda hem daha genç, hem daha fresh, hem daha feminen oluyoruz. Ama az önce söylediğiniz çılgınlık kısmına çok ciddi katılıyorum. Bunu çılgınlık boyutunda, feminen olmakla başlayan yolculuğu birdenbire kare yüzlerle, çok açısı kadına hiç uygun olmayan çene köşeleriyle, sert hatlarla bitirebilmek de mümkün tabii ki.
Aslında feminen olmaya çalışırken maskülen oluyor değil mi? Yanlış uygulamalardan ötürü.
Dönebiliyoruz. Yanlış uygulamadan daha çok hastaların bu konudaki ısrarlı talepleri bir süre sonra, bir adım sonra ne olacağını görmeden ısrarla bir bu doktorla bir şu doktorla ilerlemeleri bazen.
Israrcılığı,
Çünkü evet, biz bir işi yapıyoruz ama sihirli değnek değil ki, sonucu alabilmesi için biraz sabır göstermesi, iyileşmeyi beklemesi gerekiyor.
sabırsızlıkları,
Sonra belki bir step daha ilerlemek doğru olacak ama bir anda saldırılar, ben hep hastalarımla da bunu paylaşıyorum. Lütfen adım adım ilerleyelim. Biz işlem yapacağız, dokunuz bize bir cevap verecek, bakalım. Ama temelde V yüz nedir? Çene kemik hattının belirgin olması, çene vurgusunun kadınsı, yuvarlak, sivri bir şekilde e, belirginleşmesi, e, elmacık kemiklerimizin o gençlikteki yuvarlak, çıkık, yüzümüzü yüksekte tutan halini alması ve avurt kısmımızın görece daha ince görünmesini sağlamak ya da inceltmek, eğer bu bölgede kalınsa inceltmek gibi e, parametreleri var. Dolayısıyla bunları ortaya çıkarabilmek için de gerek dolgular, gerek mezoterapi, gerek cihazlarla e, bütünsel bir yolculuktan bahsediyoruz aslında. V yüz dediğimizde genel olarak hastalarımızın hakkına bol miktarda dolguyla işte jawline yapmak, çene doldurmak, elmacık kemiklerini doldurmak, gerekiyorsa işte e, dudak doldurmak vesaire vesaire geliyor ama sadece dolguyla aslında olan bir şey değil.
çene doldurma
Çünkü deformasyonun dereceleri var. Her yüzü o seviyeye getirebilmek, dolguyla çerçeveyi belirlemek, çeneyi belirginleştirebilmek için bazen düzeltmemiz gereken e, konular var yüzlerde. Yani ben buna konular diyorum. Çünkü kusur ya da sorun kelimesini çok sevmiyorum. Üzerinde konuşmamız gereken konular oluyor. E, dolayısıyla birkaç işlemin bazen birlikte kullanılması da gerekebiliyor.
bir arada yapılması gerekiyor. Kombin tedaviler diyoruz aslında biz bunlara.
Çoğunlukla.